Diyor. Evet, burada bırakalım inşallah. Haftaya yine devam ederiz. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu ayetler geldi. O ne yaptı? O ilmi, hikmeti, o nuru bütün sahabesine ne yaptı? Öğretti. Yani gecesini gündüzüne kattı bu, bu iş için. Yani o sadece peygamberlik vazifesini kendisi tevdi edildikten sonra da ya ben peygamber oldum artık insanlar gelsin bana işte bunu öğrensin demedi. Gecesini gündüzüne kattı. E şimdi sıra bizde. Sıra bizde, vazife sırası bizde. Sahabi bu vazifeyi üstlendiler, öyle mi? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zamanında Peygamber Aleyhisselam vefatından sonra düşünün ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bütün hayatını Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına vakfetmiş bir insan. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince en çetin duran insan o oluyor. Yani kalbi o kadar dikkat sahibi ki Hazreti Ayşe Annemiz de diyor, Peygamber Aleyhisselam şunu dediği zaman, o vefatına yakın hastalandığı zaman diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir'e söyleyin namazı o kıldırsın. Hazreti Ayşe Annemiz de diyor ya Resulallah, onun kalbi rikkat sahibidir. Sizin yerinize geçtiği zaman o ağlar yani, başka bir şey yapamaz. Hakikaten öyle oluyor. Ama kendisini toparlıyor. Vefatını haber alınca Peygamber Aleyhisselam'ın mescide giriyor. Tabi Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh ne yapmış? Kendisini yitirmiş yani. Kılıcı eline almış. Kim Muhammed öldü derse onun diyor boynunu keserim. O ölmedi diyor. O Musa gibi işte Rabbi ile görüşmeye gitti, geri gelecek. Hazreti Ali Efendimiz mescidin başka bir yerine oturmuş ağlıyor. Hazreti Osman Efendimiz hakeza aynı. Diğer sahabe efendilerimiz de aynı. Ama Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ne yapıyor? Giriyor Peygamber Aleyhisselam'ın yanına, huzuruna. Hazreti Ayşe Annemizin odasında değil mi? Hazreti Ayşe Annemizin kucağında vefat ediyor Peygamber Aleyhisselam zaten. Ve açıyor onun örtüsünü, mübarek yüzünü. Onu alnından öpüyor. Diyor ki ya Resulallah, hayatında da güzeldin, şimdi ölümünde de güzelsin. Kapatıyor onun yüzünü. Sonra çıkıyor mescide. Allah Teala'nın ayetlerini okuyor. Bak Kur'an'ı nasıl anlamış. Ve ma Muhammedun illa Rasul. Kad halet min qablihir rusul. Efe in mate ev kutilte. Allah Teala buyuruyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sadece bir Allah'ın elçisidir. O ölürse veya öldürülürse siz ayaklarınızın, ökçelerinizin üzere geri cahiliye mi döneceksiniz? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bu ayeti okuyunca Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki vallahi diyor ben bu ayeti hep okuyorduk. Yani herkes biliyor bu ayeti. Herkes biliyor ama insan şoka uğrayınca işte ayeti falan hiçbir şey hatırlamıyor.
Çünkü hayatlarından öyle bir insan çıkmış ki bütün hayatlarını adadıkları insan artık yok onların arasında. Ama ne yapıyor? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh insanları kendine getiriyor. İslam davasını nasıl üstlenmiş? İşte onların hayatını okuyoruz. Onun ardı sıra Hazreti Ömer Efendimiz, onun ardısına Hazreti Osman, onun ardısına Hazreti Ali, onun ardısına Hazreti Hasan, Hazreti Muaviye, Hazreti Hüseyin Efendimiz. Bakıyorsun insanlar, sahabe Efendimiz davayı nasıl üstlenmişler? Adıyaman'da Safvan İbni Muattar radıyallahu anh yatıyor. Habib bin Mesleme Erzurum tarafında. Öyle mi? Bakıyorsun Cabir bin Abdullah Antep tarafında. Bu insanlar ta Anadolu topraklarına gelmişler. Ebu Talha kendisi ta İstanbul seferine katılıyor. Marmara Denizi'ne varmadan o adalar var ya hani işte o Yunan adaları falan. O civarda işte o Marmaris bilmem işte Bodrum tarafındaki o Muğla tarafındaki o adalarda orada bir yere defnediyorlar onu. Orada vefat ediyor. Sahabe efendilerimiz ta İstanbul fethine çıkmışlar. Ebu Talha kaç yaşında? seksen küsur yaşında. Vefat ediyor. O teknenin içerisinde bir hafta boyunca sahabe diyor ki vallahi diyor bir hafta boyunca hiçbir kara bulamadık yani gömecek. Ve diyor bir hafta boyunca yanımızda Ebu Talha hiç diyor naaşı hiç kokmadı bile. Ve diyor biz bir kara gördük oraya diyor defnettik onu. Düşünün ta Ebu Talha yani. Ebu Eyyub el Ensari doksan üç yaşında işte şu anda İstanbul'da metfun. Abdullah İbni Ömer Efendimiz ta ne yapıyor? İstanbul kuşatmasına geliyor. Abdullah İbni Abbas Efendimiz. Ümmü Haram annemiz öyle mi? Kıbrıs'ta yatıyor. E şimdi davayı üstlenmenin, sırtlanmanın, ne diyelim vazifeyi almanın sırası bizde. Biz ne yapıyoruz? Bunun sorgusu, muhasebesi bizim hepimizin ne yapması lazım? Kendi şahsımıza yapmamız lazım. Cenab-ı Hak inşallah sorumluluğunu hatırlayan salih, mümin kullarından eylesin bizleri.
Amin.
Yani bu çok önemli bir şey. Çünkü mezara girdiğin zaman senden bir özür talep edilmeyecek.